Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. İlk videomda kısaca bir senelik K P S S sürecimden bahsetmiştim. Bu videomda ise ÖABT'de hangi kaynakları kullandım ve hangi hocaları dinledim bunlardan bahsedeceğim. Gelin başlayalım. İlk olarak konu anlatımı kitaplardan bahsedeceğim. Ben de iki bin on beş yılından kalan İhtiyaç Yayınları'nın seti vardı. Onlardan faydalandım. Güzel yayınlardı, içeriği güzeldi. Fakat şu an piyasada bulabileceğinizi düşünmüyorum. Ben de iki bin on beş yılından kalmıştı. Özellikle modüler set halindeydi onlar. Eski Türk Dili, Halk Edebiyatı, Eski Edebiyat, Yeni Edebiyat şeklinde ayrı ayrı modüler set halindeydi. Ben bunlardan faydalandım. Bir başka konu anlatımı kitabı olarak yine iki bin on beşten kalma Pegem yayınlarının konu anlatımından faydalandım. Bu da güzeldi. Ee, bazı yerlerde, bazı konularda yüzeysel geçmiş ama yine faydalandığım kaynaklardan bir tanesiydi. Sanırım e, yılı önemli değil çünkü Pegem'in duyduğuma göre iki bin yirmi bir yılı da olsa, iki bin yirmi iki yılı da olsa sadece kapağının değiştiğini ama içeriğinin aynı kaldığını duymuştum arkadaşlar. Bir diğer faydalandığım kaynak ise Türk Halk Edebiyatı'nda Hidayet Aydın'a ait İSEM Yayıncılık'tan çıkan bu kitap arkadaşlar. Bu kitabı bir arkadaşımdan almıştım. Özellikle bu kitabı çok beğenmiştim. Halk edebiyatı benim gözümde büyüttüğüm bir dersti. Yani çok detay yerler gelebileceğini düşünüyordum. O yüzden ekstradan bu kaynağı edindim ve güzel içeriği olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu kitabı da bulabilirseniz faydalanabilirsiniz. Daha sonra ben de birkaç sene öncesine ait, yani iki bin on altı olabilir, iki bin on yedi olabilir, Yayın Denizi'ne ait L Y S Edebiyat diye bir kitap vardı arkadaşlar. Yine ondan da faydalandım. Özellikle eser yazar kısmında o e, kitaptan faydalandım. Daha sonra akademik kaynak olarak çok fazla akademik kaynak kullanmadım. Benim üniversite dönemimden kalan Ahmet Bican Ercilasun'a ait hepimizin bildiği üzere büyük ihtimal üniversitedeki yıllarımızda da kullanmışızdır. Türk Dili Tarihi kitabından faydalandım. Ee, bu kitapta özellikle eski Türk diline ait dönem farklarını ayırt etmem için bana çok fayda sağladı arkadaşlar. İşte Göktürkçeden başlıyordu. Daha sonra Uygurca, Karahanlıca gibi sırayla gidiyordu. Ben bu dönem farklarını ayırt etmek için özellikle bu kaynağa başvurmuştum. Biliyorsunuz iki bin yirmi yılında eski dili bizim Ö A B T sınavında bayağı zorlamışlardı. Ben de yine zorlayabileceklerini düşündüğüm için bu kitaba başvurmuştum. Son olarak yine akademik kaynak olarak Ali Berat Alptekin'in Halk Hikayesi Motif Yapısı, Halk Hikayelerinin Motif Yapısı dediğimiz bir kitap var. O kaynaktan halk hikayelerini e, bayağı bir araştırdım. Tek tek halk hikayelerini okudum, motiflere baktım. Çünkü dediğim gibi halk hikayeleri benim gözümde e, büyüttüğüm bir dersti. Özellikle işte çıkabilecek motifler, e, yani zor gelebileceğini düşünüyordum. O yüzden tek tek halk hikayelerini okudum, içindeki motiflere baktım. Daha sonra e, İstanbul Realist halk hikayelerine baktım. Bu kitaptan da yararlanabilirsiniz. Onun haricinde konu anlatımı olarak ben herhangi bir kitaptan faydalanmadım. Bunların haricinde ise benim zorlandığım kısımları deftere kısa kısa notlar aldım. Bunu nasıl yaptım? Bir tane defterim vardı. O defterin belli bir kısmı eski dil, belli bir kısmı halk edebiyatı, eski edebiyat, yeni edebiyat diye gidiyordu. Özellikle zorlandığım kısımlar, atıyorum işte Karahanlıca ve Harizmce arasındaki farklar, işte bir dönemin karakteristik özelliği veya Altayistler, Altayistlerin yaptığı çalışmalar gibi. Yani ben eğer bu konuları öğrenmekte zorluk çektiysem, biraz zorlandıysam ben bunları defterime not alıyordum ve onları sürekli tekrar ediyordum. Öğrenene kadar üstüne gidiyordum. Asla bırakmıyordum. İşte keza halk edebiyatında yine aynısını yapıyordum. Motifleri öğrenmeye çalışıyordum. Yine destanların içinde bulunan motifleri öğrenmeye çalışıyordum. Eski edebiyatta yine atıyorum aruzları, kalıpları ezberlemeye çalışıyordum. Yeni edebiyatta e, Tanzimat dönemindeki eserleri ezberlemeye çalışıyordum. Yani mesela örnek verdiğim üzere bu konularda zorluk çekiyorsam ben bunları defterime kısa kısa anlayacağım şekilde e, bir kendime göre konu anlatımı defteri hazırlıyordum arkadaşlar ve ben bunları sürekli öğrenene kadar tekrar ediyordum. Size de tavsiyem böyle bir defter tutmanız ve zorlandığınız yerleri bu defterinize not almanız. Her şeyi not almayın arkadaşlar. Zaten konu anlatımı kitaplarda var. Ee, konuları oturtturmak için en güzel yol tabii ki bol bol soru bankası çözmek, sorularla pekiştirmek. Ama tabii herkesin kapasitesi farklı. Ee, bazı yerlerde zorlanıyorsun. O yüzden onlar için kısa kısa notlar üzerinden bir deftere yazabilirsin.
Bunların haricinde ben hoca olarak yani YouTube'dan dinledim. Herhangi bir e, kursa gitmedim veya uzaktan eğitim almadım. YouTube üzerinden dinledim ama çok fazla video izlemedim. Genelde ben soru bankası üzerinden gittim. İzlediğim videolar yine çok zorlandığım kısımlar da oldu. Mesela Deka Akademi'nin YouTube'da ücretsiz videoları var. Eski Türk diline, eski Türk dilinde Kadir Kısa hocamızın yayınladığı videolar var. O videoları ben çok beğenmiştim. Özellikle dönem farklarını o videolar üzerinden çok güzel oturtturmuştum arkadaşlar. Yine Deka Akademi'nin yayınlamış olduğu eski Türk Edebiyatı videoları vardı. Ee, özellikle aruzla alakalı işlemler olsun, aruz kalıpları olsun. Ee, Deka Akademi'ye ait Taner Gök hocamızın anlattığı bu aruz videolarını izlemiştim. O da çok faydalı gelmişti bana. Ee, yine edebiyatta herhangi bir video izlemedim. Yine edebiyat temelim sağlandı zaten. Halk edebiyatında da yine bir video izlemedim. Onu genelde konu anlatımı ve soru bankası üzerinden götürdüm. Alan eğitimini ise Kadir Gümüş hocamızdan izledim. Özellikle çok beğendim e, alan eğitimi videolarını arkadaşlar. Yine alan eğitimini müfredata hakimdim. Ben daha önce özel sektörde çalıştığım için müfredata hakimdim. Ee, Kadir Gümüş hocamızın videolarını izleyerek, izleyerek de daha da pekiştirmiş oldum. Onun haricinde ben uzun uzun video izlemedim. Dediğim gibi e, takıldığım yerlerde izledim. Yani en iyi faydalanabildiğim hoca kimse ondan faydalanmaya çalıştım. Bir diğer çözdüğüm soru bankası ise yedi iklimin soru bankasıydı arkadaşlar. Güzeldi, soruları fena değildi. Ee, ama branş denemesi tarzındaydı. Ee, bazı kısımları, bazı soruları çok güzeldi. Bazı soruları ise Ö A B T tarzında değildi. Ama çözülebileceğini düşünüyorum. Yine bu kaynakta bana birçok şey kattı. Sonraki soru bankam ise Yargının Nevai dediğimiz soru bankası. Bunu birçok Ö A B T'ye hazırlanan arkadaşım biliyor. Özellikle bu soru bankasında eski dil kısmını çok beğendim. Ee, sorular e, zorlayıcıydı ve öğreticiydi arkadaşlar. Bu soru bankasını alırsanız siz de göreceksiniz ki eski dili e, size öğretecek. Yani çok güzel e, level atlatacak bir soru bankası. Bu soru bankası al, bu soru bankasını almanızı tavsiye ederim. Yine bir diğer soru bankası. Yine bende iki bin on beşten kalan ihtiyacın soru bankası seti vardı. Buradaki soruları çözdüm. Beğendim ama eski tip sorulardı. Ee, Seneler geçtiği için, ÖABT'nin tarzı da biraz değiştiği için, soru sayısı arttığı için e, bazı soruları eski tip kalmış. Ama güzel sorular yine vardı içinde. Bu soru bankasını piyasada bulabileceğinizi düşünmüyorum. Ben de daha önceden elimde vardı. Onları atmamışım, saklıyordum. Onları çözdüm. Daha sonraki soru bankası ise Berceste. Bu da yine yedi İklim Yayınlarından çıkan Oğuzhan Kırlı'nın hazırladığı. Bu soru bankasında özellikle eski Türk Edebiyatı kısmı güzeldi. Diğer kısımlar beklediğimin altındaydı ama eski Türk Edebiyatı kısmı güzeldi arkadaşlar. Bu soru bankasını da alırsanız aklınızda bulunsun. Bir diğer soru bankası yedi İklim'in Muvaffak dediğimiz bir soru bankası arkadaşlar. yedi İklim Yayıncılık'tan çıkan. Kapağı sanırım ben iki bin yirmide almıştım. Sanırım şu an turuncu olmuş. Serhat Gültekin hocamıza ait bir soru bankası. Ben bu soru bankasını çok beğendim. İçinde soru sayısı olarak çok fazla soru olmasa da gayet öğretici. Tam ÖABT tipinde sorular vardı. Ben ciddi anlamda bu soru bankasını beğendim ve birçok şey öğrendim arkadaşlar. Daha sonra Özdil Akademi'nin soru bankasını çözdüm. Özdil Akademisi'nde e, testler, testteki soru sayıları azdı. altılıydı, yediliydi, sekizliydi. Ama özellikle eski dil kısmındaki soruları çok beğendim. Eski dil kısmındaki sorular bana birçok şey öğretti. Bunu özellikle sınava yakın dönemde çözmüştüm. Bunu daha sonradan almıştım bu soru bankasını. Pekiştirme açısından benim için çok iyi oldu arkadaşlar. Bir sonraki soru bankası herkesin bildiği üzere Pegem. Pegem soru bankası evet güzel bir soru bankası ama daha yüzeysel ve soruları sayıca az bir soru bankası. Ama içindeki sorular yine öğretici sorulardı. Eski dilde olsun, halk edebiyatında olsun öğretici sorulardı. Ama soru sayısının biraz daha fazla olmasını, ünite sayılarındaki testlerin biraz daha fazla olması bizim için daha iyi avantaj olurdu. Ama yine çözülmesi gerekli bir soru bankası olduğunu düşünüyorum. Daha sonra yine Oğuzhan Kırlı'nın Kelimat adlı bir soru bankası vardı. Ben eski edebiyatta e, beyit çevirme hususunda e, eksiğim vardı. Genelde denemeler üzerinden gidiyordum. Bu kelimatta ana kelimeler vardı. E, daha çok karşımıza çıkabilecek, beyitlerde sık sık bahsedilen kelimeler vardı. Bu kelimeleri öğrenmek için bu soru bankasını aldım. Bana çok güzel faydası oldu. E, o ana kelimeleri öğrenmek için bu kitabı da tavsiye ederim. Son olarak Kadir Gümüş hocamızın bu sene çıkardığı kamp kitabı vardı. Hatta e, karekod okutup YouTube'dan e, her sorunun tek tek çözümü olduğu bir kitap. E, hepiniz biliyorsunuzdur.
Bu kitabı ben çok beğendim arkadaşlar. Bu kitabı kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu kitabı temin edin ve sınava yakın bir dönemde pekiştirme amaçlı, tekrar etme amaçlı kesinlikle çözün derim. Hatta e, sınav anında iki üç tane soru benim bu kitapta aklıma gelerek yaptım. E, Hevesname adlı bir cevap vardı arkadaşlar. O direkt benim bu kitaptan aklıma geldi. Bu kitabı kesinlikle çözebilirsiniz. Çözdüğüm soru bankaları kısaca bunlardı. Gelelim branş denemelerine. Branş denemelerinde ben Kadir Gümüş hocamızın on beşli Gümüş serisi dediğimiz branş denemeleri vardı. Onları çözdüm. Arkadaşlar özellikle tavsiye ettiğim bir yayın varsa, branş denemesi varsa kesinlikle bunlardır. Buradaki sorular çok kaliteliydi. Özellikle eski dil kısmındaki, halk edebiyatındaki sorular mükemmeldi. Buradaki e, sorular sayesinde ben olan bilgimi daha da pekiştirdim. Yine eski edebiyattaki beyit çevirileri olsun, beyit yorumları olsun, e, aruz işlemleri olsun. Yine bu denemelerde, branş denemeler sayesinde e, pekiştirdim. Tavsiye ettiğim, en fazla tavsiye ettiğim e, kaynak bunlardır. Bunu kesinlikle temin ediniz. Gelelim paket denemelere ve Türkiye geneli denemelerine. Paket denemelerinde birçok deneme çözdüm. Yani benim paket ve T G olarak toplam çözdüğüm deneme sayısı yüz elli iki yüz arası falandır. İlk önce paket denemelerle başlamak isterim. Benim çözdüğüm paket denemelerimin başında Kadir Gümüş hocamızın yine iki bin yirmi yılından kaldı bende arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılında sanırım bunu yedili hale getirmiş. Bu onlu iki bin yirmi yılından olduğu için. Güzel bir deneme. Bu denemedeki çözümler, özellikle görmeniz gereken çözümler kesinlikle size faydası olacak bir denemedir. Almanızı tavsiye ederim. Gelelim bir başka denemeye. Yine ben iki bin yirmi yılında almıştım. Yargının yetmiş beşte yetmiş beş dediğimiz onlu bir soru bankı, e, denemesi. Bu denemeyi de tavsiye ederim. İçinde bazı zor sorular var. Fakat buradaki sorular da ÖABT'ye yakın olduğunu, yani gerçek sınavı, ÖSYM'nin yaptığı sınava yakın olduğunu düşünüyorum. Bunun da çözümleri güzeldi. Bu denemeyi de tavsiye ederim. Bir başka deneme ise Nevai'nin, yargıdan çıkan yine Nevai'nin onlu denemesi vardı. Yine soru bankasında olduğu gibi bunda da eski dil soruları çok güzeldi. Tavsiye ederim. Pegem'in hem iki bin yirmi hem de iki bin yirmi bire ait yedili paket denemesi vardı. Ee, Pegem'in zaten ne varsa çözdüm ben.
Bu iki senedeki denemeleri de çok güzeldi. Gayet pekiştirme açısından gayet güzel sorulardı. Bu yayınları da tavsiye ederim. Yine Uzman Kariyer'in iki bin yirmi bir yılında çıkarttığı altı artı iki dediğimiz bir paket denemesi var. Bu artı iki dediğimiz arkadaşlar bir tanesi genel kültür, genel yetenek, bir tanesi ise eğitim bilimleri. Yani toplamda altı tane deneme var. Bizim edebiyat denemesi var içinde. Buradaki soruları çok beğendim. Gayet e, güzeldi, gayet faydalıydı. Uzman Kariyer'in ben genel olarak zaten e, sorularını beğeniyordum bu süreçte. E, ÖABT'deki soruları da gayet güzeldi. Kesinlikle tavsiye ederim. Yine iki bin yirmi bir çoğumuzun az duyduğu bir yayındır Paragon. Bunun da beş artı bir dediğimiz e, denemesi vardı. Paket denemesi. O artı bir de yine eğitim bilimlerine aitti. Yani beş tane ÖABT denemesi vardı. Bu yayında kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok güzel soruları vardı. ÖABT tarzındaydı. Ee, adına bakmayın, kesinlikle alın derim. Daha sonra Pelikan'ın yedili vardı. Çok zor sorulardı. Çok detay sorulardı. Ee, pek beğenmedim. Kozmik Oda'nın üçlü vardı. Yine bunu da pek beğenmedim. Ee, ÖABT denemesine hiç benzemiyordu. Yine Müderris'in vardı. Sanırım e, Yayın Evi Tercih Akademi'ydi. Beşliydi. Bunu da beğenmedim. Ee, bana soruları biraz kalitesiz geldi. Daha sonra İndeks kitaptan çıkan Hap üçlü diye bir deneme vardı. Hap üçlü şeklinde. Bu denemede yine adına bakmayın derim. Çok güzel bir deneme. Zaten sanırım Uzman Kariyer'le ortak hazırlamışlardı bu paket denemeyi. Çok çok beğendim bu denemeyi de kesinlikle tavsiye ederim. Daha sonra Yekta Özdil'in üçlü denemesi vardı. Bu üçlü denemeyi de tavsiye ederim. Gayet güzeldi. Kaplan Akademi'nin dörtlü denemesi vardı. Pek beğenmedim. Yani e, bunu öneremeyeceğim. Daha sonra yine Uzman Kariyer'in beşli denemesi vardı. Sanırım bu ya iki bin on dokuzdan ya iki bin yirmiden olması lazımdı. Beşli. Daha demin bahsettiğim Uzman Kariyer'le farklıydı soruları. Yine Uzman Kariyer'in denemesi olduğu için tavsiye ederim. Güzel bir denemeydi. Daha sonra Soru Bankası Net'in onlu denemesi vardı. Beğenmedim. Yani zor geldi. Ben iki tanesini çözdüm. Gerisini çözmedim. Çünkü devamında aynı olacağını düşündüğüm için bıraktım. Hem zor geldi hem sanki ÖABT'den uzakmış gibi geldi soruları. Beğenmedim. O yüzden çözmedim. Son olarak yedi iklimin onlu denemesi vardı. Bunun denemeyle alakası yoktu. Rastgele sorular vardı arkadaşlar. Yani bir eski dilden soru, arkasına eski edebiyattan, daha sonra halk edebiyatı gibi. Yani e, deneme gibi değildi. O yüzden bu yayını da beğenmedim. Evet arkadaşlar, kısaca çözmüş olduğum bir sene boyunca ÖABT'ye dair çözmüş olduğum kaynaklar bu şekilde.
Ben elimden geldiğince çok soru, çok deneme çözmeye çalıştım. Siz de öyle yapın. Yani yayın ayırt etmeyin. Kötüyse e, kötünün bile yani öğrendiğiniz e, bir şeyler oluyor. Kötü yayından bile öğrendiğiniz bir şeyler oluyor. Kesinlikle yayın ayırt etmeyin. Ne var ne yoksa çözmeye çalışın. Bu bahsettiğim kaynakları açıklama kısmına ekleyeceğim. Aynı zamanda Instagram hesabımda da paylaşacağım. Oradan görebilirsiniz. Ee, umarım sizler de ilerleyen zamanlarda emeklerinizin karşılığını alırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.